Peki geçelim şimdi Trabzonspor'a. Ee, Trabzonspor'da biliyorsunuz Konferans Ligi'nde ülkemizi temsil ediyor. Ee, o da dün ilk maçına çıktı. Molde ile karşı karşıya geldi ve üç üçlük bir beraberlik. Son dakikada kaçan bir penaltı biraz canımızı sıktı ama Trabzonspor'un en azından bu sezon nasıl bir futbol ortaya koyacağını, Abdullah Avcı yönetiminde neler yapabileceğini e, biraz da olsa görme fırsatı yakaladık. Evet, işin e, hücum tarafında çok etkili bir Trabzonspor, üç gol atan bir Trabzonspor ama sanki çok büyük bir soru işareti yenilen üç golde aklında kaldı Abdullah Avcı'nın.
Evet.
Yani işin savunma tarafını biraz dengeye sokması ve oturtması gerekiyor.
Benim de kaldı. Evet. Kesin.
Ama e, Raşit Molde'de on dört haftası geride kalan bir ligden geldi. Ne kadar sert bir takım olduğunu biliyoruz.
Ya bir de geleneği olan bir takım. Avrupa geleneği olan bir takım. Yani sürekli Molde hep biliyoruz ya, sürekli Avrupa'da bir geleneği olan.
Evet. Daha göz önünde yani sen Johnson'a göre.
Evet ya, tabii canım yani mukayese olmaz. Ee, biraz şey Trabzon adına yani üzücü, çok çabuk çizgi yani çizgilere inip ee, Molde çok yani çok pozisyona girmedi ama girdiği pozisyonlar çok netti.
Kadroya bakalım mı Burak? Bakasetas bence bu sezon e, bir futbol resitali sunacakmış gibi geliyor bana Trabzonspor'da.
Yani e, sunuyordu işte son o direğe nişanlamasaydı <laughs> zaten öyle başlamıştı.
Ee, ben ona rağmen Bakasetas'ın hazırlık maçlarında dahil olmak üzere ki tüm maçlarını takip ettim. Ee, müthiş bir performans ortaya koydu düşüncesindeyim. Bu takımın lokomotifi olduğu düşüncesindeyim ve takımı hep ön tarafta tutan, ön tarafa taşıyan ve yönlendiren bir rolü olacağı düşüncesi içerisindeyim Hamşik'in olmasına rağmen.
Şimdi ee, Trabzonspor'da genel olarak bir kere Perez sağ sol bek oynuyor ama aslında sağ bek oynuyor genellikle. Ee, sol bek de oynuyordu. Mesela Roma Manchester United maçında sol bek oynamıştı.
Oynadı.
En son hani Avrupa Kupası maçıydı Roma'nın. Ee, orada da biraz Serkan Asan biraz fiziksel olarak da ben şey kaldığını düşünüyorum.
Undersize mı düşünüyorsun? Ama çok yetenekli.
Yani evet.
Ben çok beğeniyorum Serkan'ı.
E, yani evet ama biraz daha vakti var. Bir de Berat'ın da hani bir geldiğinde böyle bir parladı ama ondan sonra e, biraz temposunu düşük gördüm en azından. Ama e, bir de gerçek hakikaten Molde'de takımdı yani. Hani takım.
Evet.
Molde takımdı. E, Trabzonspor biraz da şans. Son dakikada penaltı kaçırıyorsunuz artık. Ve hakikaten Bakasetas yani olacak iş değil. E, ben Trabzon'un şey de yok. E, deplasman golü de avantajı olmadığı için orada ben hani Nwakaeme'nin, Nwakaeme, Gervinho, Bakasetas ya bu hücum hattının Djaniny ben orada maçı alıp geleceğini düşünüyorum.
Yok, evet.
Mesela Trabzonspor topu oynadı. Güçlü rakibe karşı.
Ön tarafı sayıyoruz ama işte problem arka taraf.
Evet.
Şimdi Molde de kendi sahasında oynayacak doğal olarak.
Yani işte orada evet ama evet işte orada ben biraz
Şimdi burada yaptıklarını orada belki çarpı iki yapacak.
evet ama ilk resmi maçıydı tabii. Ben Hamşik'in de Berat işte Berat'ın biraz tempoyu
Bu on birle çıkar mı sence? Böylesine agresif, böylesine cesaretli on birle?
ben e, Perez'i sağa çekip sola Mesela Trondsen ya da yani yabancı sıkıntısı olmadığı için.
İsmail var orada. Tronsen var. Hayır, ön tarafta mesela Nwakaeme, Bakasetas, Bakasetas muhtemelen olur da Nwakaeme, Djaniny, Gervinho'lan e, o üçlüden birisini kenarda tutabilir mi?
Ee,
Hani oyunu biraz daha tutabilmek, biraz daha orta sahayı ve savunmayı sertleştirebilmek düşüncesiyle ne dersin?
İşte o Trondsen mesela ama işte o da hiç maçı yok. Ee, Dorukhan da olabilir. Yani ben Berat ve Hamşik biraz şey kaldı orası.
Ama genel hatlarıyla bu sezon çok fazla gol atacakmış gibi görünüyor bu, bu şu on bir.
Kesin. E, güzel de top oynuyor.
Evet.
Ve de mesela Nwakaeme'nin golünü kafayla hani arkaya bir de bilgisayardan açtım tabii bir tanesini, öbürünü televizyondan izledim.
Hı hı.
O aşırtma golünü hazırlık maçlarında da attı Trabzonspor.
Ortayı kim yaptı?
Yine şey Bakasetas canım, tabii tabii Bakasetas hakikaten mesela iki buçuk milyon euroya bedavaya aldı bence Alanyaspor'da.
Bakasetas. Müthiş.
Alanya'da beş yüz bin euroya almış tabii de. iki buçuk milyon harika bir transfer bence yani. Hakikaten ligi geçen sene on üç gol. Çok yüksek bir rakam aynı pozisyondaki o, o pozisyonda bir oyuncu için. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray'da on üç gol atan oyuncu yoktu biliyorsun bu sezon. Santrafor yoktu yani geçtiğimiz sezon.
Evet, Valencia vardı, on birdi galiba değil mi?
Bakasetas on üç.
En yakın olanı o.
Tamam on üçte atmamıştı yani. O Bakasetas attı. Ben biraz daha senin de söylediğin gibi sert bir takımla çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Gazetelerle devam edelim. Sen devam et.
Yani orada biraz Serkan evet çok yetenekli ama biraz şey kaldı. Hele deplasmanda daha da.
Yani
Mesela mesela örnek veriyorum Hüseyin Türkmen. Sağ bek. Sağ stoper sağ bek oynuyor. En azından bir sertlik katabilir diye düşünüyorum.
yani ön tarafı çok agresif, hakikaten çok agresif Trabzonspor'un ama tabii Molde'yi de e, çok küçümsememek lazım. Zaten o mesajı verdi.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle evet.
Dünkü maçta o mesajı verdi. E, neler yapabileceğini gösterdi. Üstelik bir kere daha altını çizmek lazım. Hepinizin de bildiği gibi kendi sahasında ve seyircisi önünde oynayacak. E, Molde de zaten lige e, şu an itibariyle damga vurmuş liderlik koltuğundaki bir isim. Bas Dost sürprizi.
Şimdi anladığımız kadarıyla e, Trabzonspor yani Sörloth'tan biraz şey oldu. O tarz bir santrafor arıyor.
Uzaklaş.
Bizim ligimizde de her zaman bu tip santraforlar sevgili Osman iş yapıyor. Yani bilmiyorum. Bu sene transferde Fanatik Gazetesi orada sevgili Sefacan Hamşik'i falan da o e, yazmıştı, bilmişti. Ee, şey e, büyük ihtimalle doğrudur ve bu transfer daha mantıklı, hani daha alınabilecek bir oyuncu. Neticede e, yirmi dört milyon euro vermişti Sörloth'a ya da yirmi milyon euro üstünde yirmi iki milyon euro.
yirmi iki milyon bonuslarla beraber.
Şimdi onu bir, bir sene sonra da kiraya vermek istemez yani Leipzig'te. Bu da normal. E, satmak ister ya da işte
Ki zaten Leipzig tarafından gelen e, bilgiler o şekilde.
evet.
Hani kiraya vermek değil, satmak istiyoruz.
Cornelius da mesela bu tarz bir oyuncu. Yine aynı profilde yani.
Cornelius.
İşte bir doksan, sırt donuk oynayabilir. Kapı gibi
Cornelius'un şöyle bir avantajı var. Gervinho öyle biliyorsun Parma'da beraber oynadılar.
beraber oynadılar ama beraber küme düştüler ama.
Birbirlerinin ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar.
<laughs> Yani öyle bir durum yani. Ben ama mesela Cornelius'un da Bas Dost'un da bizim ligimiz için ideal santrafor profili olduğunu e, düşünüyorum.
Şimdi Trabzonspor'un savunmasını az önce konuşurken e, o oraya gelsin, bu buraya gitsin e, ya da tam net cümlelerle konuşmadığımız bir bölümdü. E, böylesine bir durum varken e, sen Trabzonspor'un ön tarafa yine bir oyuncu monte etmeye çalışmasını nasıl değerlendiriyorsun?
E, yani bence ihtiyacı var.
Ki bir de Koita var biliyorsun yani hiç görmediğimiz.
Tamam ama işte bir de Koita var yani evet. Bir de Koita var. Üçüncü adam. Yani ben bir santrafor ve bir stoper. Bir stoper de ihtiyacı var bence Trabzonspor.
İşte onu söylemeye çalışıyorum. Yani ilk tercih neresi olur? Eğer tek bir hakkın varsa.
Ben stoper olur o zaman. Ama hani santraforda stoperde ben de bence almalı diye düşünüyorum. Ee, Trabzonspor.
Ya işin savunma tarafı sizin başınızı sanki daha çok ağrıtacakmış gibi.
Evet artabilir evet. Çünkü yani Hüseyin var bir tek.
Savunmayı sağlam alıp golcüye gitmek daha mantıklı geliyor bana.
Ama Trondsen de herhalde sol bek sol stoper oynayabiliyor ama ben bir klasik stoper mümkünse tabii yerli. Kim var diyeceksin yerli ama tabii o hesapları da yapmak lazım.
Tabii o hesapları da yapmak lazım.
Mesela örnek veriyorum işte Arda Kızıldağ, Abdülkerim Bardakçı, Mert Çetin,
Beşiktaş'ta da Abdülkerim bir ara çok fazla ilgilenmişti biliyorsun ama
sol bek sol stoper. Çünkü Abdülkerim'in son senesi. Abdülkerim'in de üç dört tane golü var. Sol bek de oynuyor. O da iki pozisyonda oynayabilen bir oyuncu.
bak savunmadan topu çok iyi oyuna sokuyor.
Oyuna sokuyor. Ayağı düzgün. Ee, iyi bir alternatif oyuncu olabilir. O yüzden yani böyle bir yerli oyuncu
Biraz belki yavaş kalması mı acaba onun handikaplarından birisi?
e, yani ama işte işte <laughs> olsa işte o zaman zaten çok güzel oluyor tabii de.
O da olmuyor. Yani her şey olsa... <laughs>
Ee, yani iyi bir kadrosu var ama tabii ben iyi de top oynadığını düşündüm.
Genel anlamda Trabzonspor'u nasıl anlatırsın bize?
Dün gece bence iyi oynadı yani Trabzonspor. Biraz şanssızlık artık. Ya üç dört pozisyon var. Ya kaleye bulan üç şut gol oldu yani. Biraz kana, kenarlardan yalnız fazla yani e, çizgiye inmesine izin verdik rakibin diyelim Molde'nin. Çok derindi sağ sol kanat. E oradan da çizgiden de çevirince topu zaten biraz e, ne stoperlerin ne kalecinin çok fazla şansı kalmıyor.
Yani savunmada da yerleşimde biraz problem yaşadığımızı aslında söylemek lazım.
E, oldu tabii yani evet.
Yani o iki golü biraz bedava oldu işin gerçeği.
Evet.
Ya bedava demeyelim de onlar da fırsatları değerlendirdiler.
Biz değerlendiremedik ama mesela daha farklı olabilirdi bizim için yani.
Şüphesiz yani evet oradaki hataları değerlendirdiler. Ee, ama sonuç itibariyle Trabzonspor'un e, bu sezon lige hakikaten farklı bir boyut getireceğini söyleyebiliriz.
Ben yine ligin sonuna kadar devam edecek diye düşünüyorum.
En büyük amaçları da o zaten.
Çünkü geçen sene golde sıkıntı vardı. Osman atamıyorlardı yani. Geçen sene ellili rakamlardaydı.
E, Abdullah Hoca zaten bırakın golü, ilk önce şu savunmayı bir toparlayalım deyip o savunmayı bir dengeye getirmeye çalıştı biliyorsun.
Tamam ama işte ama tamam ama evet ama atamayınca da olmuyor tabii yani sadece savunmayla.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ee, iyi bir takım oldu ama Trabzonspor. Bir de Trabzonspor maçları keyifli, e, zevkli geçer bu sene diye düşünüyorum.
E, bu tempoda oynar ve en azından gol, gol ortalamanız hani bir nokta sekiz civarlarında, iki civarlarında olursa e, muhakkak ki taraftar da.
Başakşehir maçları hariç ama. <laughs> Yani Başakşehir'le hazırlık maçı yaptı biliyorsun şey Trabzonspor. Ben de o zaman sevgili İlker Yağcıoğlu'yla e, yayındaydık. Hani tam maç bitmeden yayına girdik. Hocam maç kaç kaç dedim ve bilmiyorum ama yani sıfır sıfır biter zaten dedi. <laughs> İşte Abdullah Avcı hocama. Sonra baktık harbiden sıfır sıfır bitmiş. Ee,
Ya hazırlık maçlarında tabii hocalar her şeyi deniyorlar doğal olarak.
e, tabii çok şey yapmamak lazım. Tabii tabii hiç hiçbir önemi yok.
Bütün rotasyonları deniyorlar.
Ya ben hangi sezonda unuttum. Biz o zaman Antalya'da kamptaydık. Trabzonspor bir Alman takımını dört bir mi beş bir mi böyle darmadağın etti hazırlık maçında. Werder Bremen diye yanılmıyorsam. Yani herhalde belki, ve o sene şampiyon oldu. Şey, devre arası kampında Trabzon ya dört yaptı ya beş. O sene ligi şampiyon bitirdi yani ee, o takım. O yüzden hazırlık maçlarında bir tek bizde biliyorsun şey verirler. Ee, yani niye o?
Niye gol yedin? Neden yenildin?
Ya adam orada bir şey deniyor ya, taktik deniyor adı üstünde. Hazırlık maçı, skorun hiçbir önemi yok.
Hazırlık.
Yani tabii on sıfır yenilme, yenilirseniz var da yani normalde hiçbir önemi yok hazırlık maçının yani, adı üstünde hazırlık maçı.
Ya sezon içerisinde tabii ki dinamikler çok değişecektir muhtemelen.
Yüzde yüz.
Yani her takım için geçerli. Trabzon için değil sadece bu.
Tabii.
Ee, oyuncu bazında olabilir, takım bazında olabilir, anlayış bazında olabilir. O dengeler, dinamikler değişecektir ama genel hatlarıyla baktığımız zaman sanki Trabzonspor heyecan verici bir futbolu e, düşünerek bu sezon karşımıza çıkacak.
Kesin.
Geçelim Beşiktaş'a.